Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Fibabanka'da fast transferi, yani fast işlemi ile para gönderme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda detay olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Fast işlemlerinizi Fibabanka mobil ve internet bankacılığı kanallarında para transferleri fast transferi menü adımlarını izledikten sonra gelen ekranda ilgili bilgileri, işte IBAN ve ad soyad ve gönderilecek miktar bilgisini girdikten sonra fast transferini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Bu videomuzda Fibabanka'da fast transferinin nasıl yapılabileceği konusunda bilgilendirme sağlamış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.